Bilim Kurulu üyeleri Ankara Üniversitesi Başhekimi Profesör Doktor Akın Kaya ve Profesör Doktor Alpay Azap'ın gözlemiyle İbni Sina Hastanesi Başhekimlik'te Çin aşısının uygulaması gerçekleştiriliyor. Şimdi Ankara'da çalışmalarda bulunan İhlas Haber Ajansı muhabirimiz Utku Şimşek'e döneceğiz. Detayları Utku Şimşek aktaracak.
Evet Gülden Kalecik Demirtaş, sizin de aktardığınız gibi Çin'den gelen aşının COVID-19 aşısının, koronavirüs aşısının faz 1 ve faz 2 aşamaları geçmişti. Şu an son aşama olan, yani seri üretimden önceki onayın son aşaması olan faz 3 aşamasının denemeleri ülkemizde gerçekleştiriyor. Bu gerçekleştirilen denemeler kapsamında Ankara Üniversitesi İbni Sina Hastanesi'nde de aşılama az önce gerçekleşti. Bir doktor, gönüllü doktorumuza aşılama yapıldı. Bu konu hakkında yayın konuğum Sayın Bilim Kurulu üyemiz Profesör Doktor Alpay Azap yanımda. Alpay Azap'a konunun niteliğiyle ilgili, genel açıklamaları ile ilgili görüşlerini soracağım. Evet hocam. Bugün aşılama sizin koordinenizde, sizin gözetiminizde Ankara Üniversitesi'nde de gerçekleşti. Bu aşının son bilim kurulu toplantısı sonrasında ve Erzurum gezilerinde, İstanbul gezilerinden sonra da Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı, eğer aşamalar kat edilirse, bir sıkıntı, güven sorunu çıkmazsa, seri üretim onayı alırsa 5 milyon doz biz de ithal edeceğiz, alacağız dediği aşı olduğu biliniyor. Bu aşı sizin gözetiminizde burada da gerçekleşti. Aşı hakkında detayları sizden alabilir miyiz?
Bu aşı koronavirüse karşı geliştirilmiş olan çok sayıda aslında aşıdan bir tanesi. Üç ana grup aşıdan bahsedebiliriz. Bu yaptığımız aşı inaktive virüs dediğimiz tam virüsün kullanıldığı aşı. Onun dışında genetik materyal, RNA dediğimiz genetik materyal kullanılarak geliştirilen aşılar var. Örneğin dün yine bizim hastanemizde başlatılan çalışmada kullanılan aşı öyle bir aşıydı. Bir de farklı virüsleri taşıyıcı olarak kullanan aşılar var. Bu aşılar içerisinde inaktive virüs aşısı, yani bugün bizim uyguladığımız, Sayın Bakan'ın sipariş vereceğimizi ilan ettiği aşı aslında teknoloji açısından daha bilinen bir teknolojiyle üretiliyor. Ve dünya üzerinde de bizden önce bu üçüncü ve son aşamaya başlayan ülkelerden bazı tecrübelere sahibiz. İlk olarak Brezilya'da Temmuz ayında başlandı bu faz 3 dediğimiz son aşama çalışmalara. Daha sonra Endonezya, Bangladeş, Fransa ve Türkiye'de 20'den fazla merkezde Türkiye'de de bu aşının bu son aşama çalışmaları sürüyor. Oradan edindiğimiz bilgiler bu aşının gerçekten güvenli olduğu yönünde. Zaten bu inaktive virüs aşıları ile ilgili ciddi bir yan etki beklemiyoruz. Böyle çok aşı var. Örneğin grip aşıları da önemli oranda inaktive aşıdır ve grip aşılarında çok ciddi yan etkisi yoktur. Bu aşının da ciddi bir yan etkisi olmasını beklemiyorduk.
Ama tabii bu son aşamadaki denemeden önce de kesin konuşmak mümkün değil. Bu son aşamada binlerce kişiye uygulanıyor. Bugüne kadar dün açıklanan Endonezya ve Brezilya ara sonuçlarına baktığımızda 10 binden biraz fazla kişiye uygulandığını görüyoruz. Bu 10 bin kişi içerisinde sadece %1,5 oranında, %1,6 oranında hafif yan etkiler ortaya çıktı. Hiçbir tane ciddi yan etki olmadığı gözlendi. Buradan da zaten beklediğimiz şekilde bu aşının güvenli olduğu sonucunu aslında çıkarabiliriz. Fakat asıl bu fazın, bu aşamanın yapılma sebebi aşının ne kadar etkili olduğunu anlamak. İşte o ancak bu üçüncü aşama test bittiğinde biz anlayabileceğiz. Bu aşının ne kadar etkili olduğunu görebileceğiz. Oradan da beklentimiz kabaca bir %50 ila 70 oranında yaptığımız insanların %50 ila 70'ini korumasıdır. Bu kadarlık bir başarı izleyicilerimize düşük gelebilir ama bizim için oldukça iyi bir oran bu. Çünkü bu hastalanmayı önleme oranı. Bir de bu aşıların yapılan kişide hastalığı önlemese bile ağır hastalığı önleme oranı da vardır. O daha da yüksek olacaktır. Çünkü virüs daha önce karşılaşmış olduğundan dolayı hazırlıklı olacağı için hastalansa bile hafif geçirecektir. Dolayısıyla bu aşı eğer beklediğimiz oranda bir etkililiğe de sahipse salgının kontrolü için çok büyük bir avantaj sağlayacak bize. Tamamen belki eradike edemeyeceğiz, hastalığı dünya üzerinden silemeyeceğiz. Ama ciddi oranda vaka sayıları azalacak. En azından bu sosyal yaşantımız etkilenmeyecek. Tıpkı gripteki gibi, işte grip aşısının da koruyuculuğu %50-70 civarındadır. Onun da bir etkili ilacı var gripin. Ve grip var diye hiç okulları kapatmıyoruz, değil mi? Sinemaları, tiyatroları, alışveriş <laughs> merkezini kapatmıyoruz. Hala dolaşıyor insanların arasında yıllardır grip virüsleri. Aynı şey bu koronavirüs için de olacak. Beklentimiz o yönde. Bu aşının bize böyle bir avantaj sağlamasını bekliyoruz.
Hocam çok teşekkürler. Benim size bir sorum olacak. Siz de aşı için gönüllü olacak mısınız?
Şimdi ben bu aşıyı ne yazık ki yaptıramıyorum. Çünkü aşının bu merkezdeki çalışmanın birinci sorumlusu benim. Etik kurallar gereği birinci ve ikinci sorumlular çalışmaya katılamıyorlar. Herhangi bir çelişki olmaması açısından. Üzgünüm tabii bunun için, ben bu fırsatı kaçırmış oluyorum ama çok sayıda gönüllü sağlık çalışan arkadaşımız var. Bugün örneğin enfeksiyon hastalıkları profesörü bir doktor arkadaşım, çalışma arkadaşıma aşı uyguladık. Dün enfeksiyon hastalıkları uzmanımız, salgının başından beri çok koşturan Gülü arkadaşımız bu aşıyı oldu. Bugün doktorlarımız oldu. Yani çok sayıda çalışanımız bu aşıyı olmaya gönüllü. Dediğim gibi güvenli olduğunu düşündüğümüz için etkisi de birkaç ay sonra ortaya çıkacaktır.
Çok teşekkürler hocam. Evet Gülden Kalecik Demirtaş, COVID-19 aşısının faz 3 çalışmalarının devam ettiğini, dünya genelinde devam ettiğini biliyoruz. Çin'den gelen aşının Sayın Fahrettin Koca'nın da ifade ettiği bizim 5 milyon doz sipariş verebiliriz dediği aşının faz 3 denemeleri Ankara Üniversitesi'nde de gerçekleşmişti. Bu aşı denemesinin detaylarını Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sayın Alpay Azap'tan aldık. Buradan ileteceklerimiz.